Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün 3 ilmekle toplanan çok çeşitli örgülerde kullanabileceğiniz bir model anlatacağım sizlere. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşan bir model. Ben orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numarada şiş kullandım. Şöyle göstereyim modelimi. Her türlü bebek örgüsü, bayan örgüsü, şapka, boyunluk gibi örgülerde kullanabilirsiniz. Biraz kabartmalı ve boyutlu duran bir model oldu. Burası da modelimin arka tarafı. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben küçük bir parça üzerinde ilmeklerimi şişime taktım. Ön hazırlık olsun diye bütün ilmeklerimi bir sıra düz örerek geldim. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Burada ilmeklerimi ters örerken biraz gevşek tutuyorum. Ön sırada modeli kurarken zorlanmamak için. Biraz bu şekilde ilmeklerimi kaldırarak örüyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipçisi 100.000'in üzerinde olan sayfa bana aittir. Lütfen buna dikkat edin, karıştırmayın. Bir sıra ilmeklerimin tamamını ters örerek arka taraftan geldim. Şimdi burada ön yüzde modelimin kurulumunu yapıyorum. Bir tane kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında gelen 3 tane ilmeğimi bakın tersten girerek üçünü bir kere de toplar gibi ördüm. Arka yüzden bu üç ilmeği biraz sıkı örmüşüm. Sıkı örerseniz bu şekilde biraz zorlanırsınız. Arka yüzden o yüzden biraz gevşek örmelisiniz. İlmeklerimin tamamını bu şekilde ördüm. Sonra ipimi benden doğru tarafa aldım. 3 ilmeğimi ters örerek sanki kesiyormuşum gibi bir kere daha ördüm. Ve ipimi şişimin arka tarafına geçirerek aynı şekilde tersten girerek aynı 3 ilmeğimi bir kere daha ördüm. Bu içinden çıkarttığım ilmekleri biraz uzatarak çekiyorum ve ilmeklerimi bıraktım. Arada bir tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar sonraki 3 tane ilmeğimi bakın tersten girerek üçünü bir kere de örer gibi topladım. İlmeğimi biraz uzattım. İpimi benden doğru tarafa aldım. Aynı 3 ilmeği ters örerek kesiyormuşum gibi bir kere daha ördüm. İpimi arka tarafa geçirdim ve 3 ilmeğimi tersten girerek bir kere daha ördüm.
Bu şekilde 3 tane yeni ilmek çıkartmış oldum. İlmekleri alış şeklimden dolayı modelime bir boyut kazandırılmakta. Bildiğimiz yıldız örgü şeklinde toplanmakta ama yıldız örgüde bu şekilde toplamıyoruz. Arada bir tane ilmeğimi ters ördüm. Sonraki 3 ilmeğimi tersten girerek bir kere de üçünü toplar gibi ördüm. Sonra ipimi benden doğru tarafa aldım. Aynı 3 ilmeği ters örerek toplar gibi bir kere daha ördüm. İpimi arka tarafa geçirerek aynı 3 ilmeği bir kere daha ördüm ve bıraktım. Arada bir tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonraki 3 ilmeğime de aynı şekilde önce tersten girerek bir defa ördüm. Sonra ipimi benden doğru tarafa alarak ters örgü örer gibi bir kere daha ördüm. İpimi arka tarafa geçirerek aynı şekilde tersten 3 ilmeğimi bir kere daha ördüm. Ve yanındaki ilmeği ters örerek sıramı tamamladım. Bakın şöyle yaptığım zaman 3 ilmek bir arada, arada bir tane ilmek ayrıca durmakta. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi benden doğru tarafa aldım. Bu üçü bir arada duran ilmeklerimin ilkini örmeden diğer şişime geçirdim. Ortadaki ilmeğimi ters ördüm. İpim tekrar benden doğru tarafta. Üçüncü ilmeğimi örmeden atladım. Aradaki bir tane ilmeğimi tekrar ters ördüm. İpim daima benden doğru tarafta. 3 tane duran ilmeğimin ilkini örmeden atladım. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Üçüncü ilmeğimi tekrar örmeden atlayıp aradaki bir tane olan ilmeğimi tekrar ters ördüm. Bu şekilde bir tane örmeden atlıyoruz. Bir tane ters. Bir tane örmeden atlıyoruz. Bir tane ters şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Ön yüzündeyim. Bu sırada ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Bakın burası çevrik durduğu için şu şekilde örüyorum ki ilmeğim düz dursun. İlmeklerimin tamamını hiç atlamadan bu şekilde düz olarak örüyorum. Bakın bu ilmeğim çevrilik durduğu için bu şekilde örüyorum ve düzeltmiş oluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Burada modelim bitti. Arka yüzde ilmeklerimi biraz gevşek örüyorum ve ön yüzde kaydırarak modelimi kurmaya devam ediyorum. Arka yüzde ilmeklerimi biraz uzatarak örüyorum ki diğer sırada 3 ilmeği bir arada örerken beni zorlamasın.
Ücretsiz olan YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun alt kısmındaki abone ol yazısının yanında zil resmi var. Ona basarak benden gelecek olan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. İlmeklerimin tamamını ters olarak ördüm. Şimdi bu sırada iki modelimin arasında bir tane ördüğüm modelim vardı. Bu bir tane ilmeğimi yanındaki, başındaki ve sonundaki ilmekle birleştirerek modelimi bu kısmı uyguluyorum ve modelimi iki modelimin arasına kaydırmış oluyorum. Bunun için başlangıçtaki iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bakın bu üç tane ilmek ilk başlangıçta bir arada topladığım ilmekler. Bunun orta kısmında kalan ilmeğimi bir tane ters olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğini yanındaki 3 ilmek ile birlikte tersten girerek üçünü bir kere de toplayarak biraz uzunca bir ilmek çıkartıyorum. İpimi benden doğru tarafa alıyorum ve 3 ilmeğimi ters örer gibi bir kere daha örüyorum. İpimi tekrar arka tarafa alarak bu 3 ilmeği bir kere de tekrar çevirerek örüyorum. Aradaki bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki 3 ilmeği aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bakın örüş şeklim 3 ilmeği farklı olduğu için örgüme boyut kazandırılıyor. Arada bir tane ters ilmeğim var. 3 ilmeğimi önce tersten girerek hepsini bir kere örüyorum. Sonra ipimi benden doğru tarafa alıyorum. Ters örer gibi ikinci defa örüyorum. İpimi arkaya alarak tersten 3 ilmeğimi bir kere daha örüyorum. Ve bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi düz örerek devam ettim. Örgümün arka yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters ördüm. Burası arada kalan ilmeğim. Bunu da ters örüyorum. Sonra bakın bu üçü bir arada olan ilmek. İpimi benden doğru tarafa alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden atlıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Üçüncü ilmeğimi tekrar örmeden atlıyorum. Arada kalan iki modelimin arasındaki ilmeği ters örüp 3 tane olan ilmeğimin ilkini örmeden atlıyorum. İkincisini ters örüyorum. Üçüncüsünü örmeden atlıyorum. Aradaki ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde bir tane örüyorum, bir tane örmeden atlıyorum. Ve sıra sonuna kadar modelimi tamamlıyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimi ön yüzde tamamen düz olarak örüyorum.
3 tane birlikte ördüğüm ilmeğim bakın. 1, 2. İlmeklerin yönünü düzelterek örmeye dikkat edin. 3 tane. Tamamen gördüğünüz gibi ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ve arka sıradan ilmeklerimi biraz daha uzatarak örüyorum. Ön yüzde ilk başlangıçtaki şeklini vererek modelimi kurmaya devam ediyorum. Yıldızları andıran ama bu biraz daha kabarık ve değişik duran bir model oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.